Ben senin cemalinden aşağısına razı değilim diye dua ediyorum. Bu uğurda her şeyi göze alırım. Sen Rahmansın, Vehhab'sın diyorum. Bu dua doğru mudur?
Bu duadan daha doğru dua olamaz. Eğer Allah bunu yaptırıyorsa, Allah'ın o sevgisi onun gönlüne tecelli etmiş ki Rabbini istiyor. Bir kul eğer Rabbini istiyorsa, benim istediğim sensin, senin rızandır, dostluğundur, cemalindir diyorsa, bundan aşağısına razı olmuyorum, olamıyorum diyorsa, ne demiş oluyor? Ben senin kulunum, ben senin abdinim, ben seni istiyorum. Dua çok mübarek dua. İnşallah bütün samimiyetimizle onu söyleriz. Rabbimiz de duamıza icabet eder. Kul dua edince Allah onun duasına icabet eder. Bu dua gönülden olması gereken duadır. Gönülden yapılınca Allah ona mutlaka icabet eder. Allah mübarek etsin. Doğru ve güzeldi. Evet.